Sacha Boey ve Abdülkerim cezalı. Kazımcan ve Yusuf'un da sakatlığı söz konusu. Bu doğrultuda nasıl bir on bir? dört dört ikiye yüzde yirmi beş, dört iki üç bire de yüzde kırk bir nokta birlik bir oy geldi. dört iki üç bir dizilimini şimdi hemen Galatasaray'ın ekranlara taşıyalım.
Tabii Galatasaray'ın çok büyük yani bir Abdülkerim Bardakçı'nın da kart görmesiyle ki zaten çok kart gören bir oyuncu.
Kalede Muslera var.
Yerli oyuncu problemi oluştu. Muslera'nın da üç sarı kartı var. Haftaya derbi var biliyorsun. Galatasaray Beşiktaş maçı var.
Kerem'le beraber aynı galiba. Kerem de kart görürse derbide oynayamayacak.
Kerem'in de evet. Kerem'in de üç, üç, üç sarı kartı var. Evet. Şimdi kalecinin üç sarı kart görmesi tabii genellikle itirazdan. Bunu Alman milli takımı iki bin on dört Dünya Kupası'na giderken kaleci hani işte bir olay olduğu zaman kaptan olduğu için genellikle müdahale etmeye gidiyor ya. Sırf bu yüzden kaptanlığını almışlar kaleciden iki bin on dört Dünya Kupası'nda. Neuer'i kaptan yapmamışlar ki hani her olayda gidip sarı kart görüp ceza duruma düşmesin diye. Muslera'nın da böyle bir sorun oluyor.
Bu sistemi kaldırmak daha mantıklı değil mi Raşit Altun? Yani kaptanın bir olay varken tabii ki de gelecek orada. Ama her seferinde de kart görüyor bu kaleciler.
Ama tamam zaten ama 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 şiddet, şiddetli itiraz ya koşa koşa gittiği için görüyor.
Çünkü yetişmeye çalışıyor şimdi.
Ya ceza sahası tabii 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 bravo bravo olaya yetişmeye çalışıyor.
Kaleden orta sahaya kadar gelmeye çalışıyor.
Ceza sahasının dışına çıktığı için değil kart görme nedeni. Şiddetli itiraz koşarak geldiği için.
E tabii yani yavaş gelse pozisyon bitecek, maç başlayacak.
E tabii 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 tabii. Mesela öbür köşede oluyor. Mesela Sacha Boey'un pozisyonu gerçi orada yakında ama diyelim diğer korner rakip sahada bir pozisyon oldu. Kaleci koşa koşa gelince zaten şiddetli itiraza gelmiş oluyor. İtiraza gelmiş oluyor yani. Kaleci derken kaptan.
Tabii.
Ama başka bir futbolcu olsa sıkıntı olmuyor. Bunu böyle çözmüş Almanlar. Enteresan değil mi?
Belki kulüpler de buna gidebilir.
Alman milli takımının iki bin on dört Dünya Kupası'nı kazanma hikayesini anlatan dördüncü Yıldız kitabı var. Türkiye'de de var.
Hı hı.
Orada anlatıyor. Bu yüzden şeyi almışlar. O muhtemelen de Oliver Kahn'dan sayfa almışlar. O da biraz <laughs> biliyorsun her şeye şiddetle itiraz ettiği için. Gerçi o zaman Oliver Kahn yok da hani iki bin on dörtte.
Geçelim o zaman.
Ee, oradan.
Dörtlü savunmaya bakalım.
Evet.
Dörtlü savunmada şimdi sakatlar ve cezalılarla beraber Galatasaray'ın çok farklı bir dörtlü savunması olacak gibi duruyor.
Şimdi ilk yani
Bizim bu arada verdiğimiz muhtemel on birdeki dörtlü de bu. Galatasaray muhabiri Deniz Biricik de paylaştığı on birdeki dörtlü buydu.
bu evet. Şimdi yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmide P S V maçında oynamış Emre Taşdemir son Galatasaray formasıyla maçını iki bin yirmi bir.
yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi bir.
yirmi birde geçen sene Giresunspor'da on dokuz maçta beş yüz elli üç dakika oynamış. Yani aslında on dokuz maç oynamış ama e, sonradan beş yüz elli dakika, beş yüz otuz üç dakika oynamış.
Sonradan.
Yani sonradan bilemiyorum. Çok enteresan bir tercih oldu tabii şey için. E, Galatasaray tarafta ama hani hafta arası da ama medyada öyle yansıdı açıkçası.
Ya taraftar da Van Aanholt'a yüzde otuz iki vermesinin sebebi şu olabilir mi? İşte üç yerli oyuncu kuralını da gözeterek mi acaba taraftar da?
Tabii tabii bence de öyle. Ama orada tabii
Ya bilinçli bir oylama var gibi geliyor bana burada.
e, ama orada tabii Kouassi özel yani sahada oynarsa ya da kim Borini çok zorlar Emre Taşdemir'i.
Mesela Emre Taşdemir rezerv takımda oynuyordu ama kalktı.
Dört maç oynamış. Sadece dört maç oynamış.
O, o olay da bitince ne kadar hazır Emre Taşdemir?
Evet. Karşısında da Kouassi olacak yani.
Aynen.
Yani hakikaten e, süratli etkili bir oyuncu.
Nelson'un partneri Emin Bayram olsun demiş Galatasaray taraftarlar.
Emin Bayram oldu. Evet.
Sağ bekleri Dubois var.
Dubois ben zaten Galatasaray'ın ben ideal hani sağ bekin Sacha Boey mu Dubois ama Dubois gibi Fransa milli takımında oynamış, en üst seviyede oynamış, deneyimli bir oyuncunun olması gerektiğini düşünenlerdenim.
Hı hı.
Tabii Sacha Boey'un pozisyonu çok tartışıldı ama bence oradaki e, asıl problem demiyorum ama pozisyonun başında Sacha Boey'un yani bir büyük takım ya Süper Lig seviyesindeki bir oyuncunun topu stop edememe problemi. Yani oyun bilgisi sıkıntısı.
İşin temelinde.
Tabii orada o hatayı yapmasa o pozisyon gelmeyecek belki.
Hatayı getiren. Doğru.
Yani o yüzden Sacha Boey evet çok atletik, çok dinamik bir oyuncu. Saha içinde hani koşuyor. Saçları falan da böyle uzun ama çok güvenilir bir oyuncu değil bence.
Hı hı.
E, Dubois daha hani güvenebileceğiniz bir oyuncu saha içinde.
Dörtlünün önündeki ikiliyi de çok bozmak istemiyor Galatasaray taraftarı da.
Valla burada da e, yani bilmiyorum ben
Oliveira ve Torreira. Mesela Micho beş, yüzde beş, Berkan yüzde dört.
ben Michu, ben ben mesela ben burada Berkan'ın fizik gücünden, atletizminden, dinamizminden
Mesela Micho'yu üç farklı pozisyonda oylamaya dahil etmişiz. yüzde beşin üzerine çıkamamış Micho.
evet ben ben olsam Berkan Berkan'ı ön libero oynatıp Torreira ile Michu'yu iki tane sekiz numara gibi oynatırım. Yani Galatasaray'ın orta sahası bak Oliveira'da, Torreira'da, Michu'da fiziksel olarak zayıf kalıyor. Zayıf yani fiziksel olarak, kas gücü olarak ben zayıf bir orta saha olduğunu düşünüyorum. Hele bizim ligimiz için. Bizim ligimizde bakalım efsane orta saha oyuncularına. Bu seneye bakalım Crespo. İşte geçtiğimiz yıllara bakalım Joseph, Felipe Melo, Fernando Reges, Appia hep fizik gücü yüksek. Dayanıklı, atletik oyuncular, güçlü oyuncular. Galatasaray'ın orta sahasında böyle bir oyuncu
Geçen sene Siopis'ten bahsediyorduk mesela Trabzonspor'da.
yani mesela ya da mesela Adana Demirspor'daki N D I performansı inanılmaz dinamik.
Aynen.
Fizik gücü yüksek.
Bakalım peki hücum bölgesinde kanatlarda ve forvet arkasındaki pozisyon.
Devam edelim.
Mertens yüzde on dokuz, Rashica sağda yüzde altmış, Kerem de solda yüzde yetmiş üç oy almış.
Evet.
Forvet'e de bakalım hemen, onu da görelim, öyle değerlendirelim.
Bence iyi oyun. Icardi, evet.
Icardi yüzde altmış iki.
Ya ben Rashica'nın geçen Alanyaspor maçında hakikaten çok etkili oynadığını düşünüyorum. Dinamik de bir oyuncu. Zaten Premier Lig'e on bir milyon euroya transfer yapmış bir oyuncudan bahsediyoruz Norveç'e. Norveç'e, Bundesliga'dan. Ee, herhalde böyle yani Galatasaraylı taraftarların seçtiği gibi olacak diye tahmin ediyorum. Icardi ile ilgili pozisyona girerse atar zaten yani. Serie A'da Erdem iki kez gol kralı olmuş bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani biri de Sampdoria'da. Hani Inter'de tabii ki yani olursunuz ama Sampdoria'da yanılmıyorsam da otuz üç golle çok yüksek bir rakam. Yani Icardi'nin golcüyle ilgili herhalde dünyada hiç kimsenin bir tereddütü yok. Hazır olduğu zaman atar. Bir tane de offside pozisyonunda offside pozisyonundaki golü de çok mesela inanılmaz bir topun dibine girdiği vuruş.
Çok da güzel bir asist de yapmıştı.
E, onun tekrarını izlerse Galatasaray taraftarlar orada pası veren de çok inanılmaz bir pas veriyor. O da Rashica.
Şimdi birazdan araya gideceğiz ama son bir soruyu sorayım Galatasaray'la alakalı.
Rashica. Buyurun.
Şimdi bu tabloda Galatasaray'ın taraftar on birinde en az oy alan isim Mertens yüzde on dokuz. Tamam, Emin Bayram, Emre Taşdemir yerli statüsü gereği oyları biraz aldı ama Mertens'e olan güven mi azalıyor biraz?
Ama ama iki üç ama iki üç pozisyonda bence iki üç pozisyonda oynadığı için iki üç yerde oylanmıştır o yüzden.
Şöyle Mertens
Mertens de Alanya maçın ilk yarısında çok iyi oynadığını düşünüyorum ben.
iki farklı bölgede oylamaya dahil etmişiz.
Hı.
Solda da yüzde on beş almış.
Hadi solda Kerem'le giriyor.
Evet, küçük enteresan.
Forvet arkasında Mata var yanında.
Ve bence Alanya karşısında en iyi maçını oynadı Mertens. Galatasaray formasıyla. Tabii e, e, bence asıl şey çok büyük hayal kırıklığı.
Biraz güven kaybetmiş gibi geldi bana Galatasaray taraftarının gözünde.
Erdem Seferovic. Hakikaten yani hiç.
Tabii. Bir sıralama yapılsa herhalde.
Ya, tabii tabii yani büyük hayal kırıklığı. Çok büyük.
En büyük hayal kırıklığı Galatasaray'da kim diye. İlk sırada Seferovic olabilir.
Evet. Yani Mata için bir şey söyle. Yani Mata hani zaten artık yaşı, yaşı gereği de hani çok yüksek tempolu bir oyuncu değil.
Hı hı.